Cumhurbaşkanı Erdoğan İstanbul'da Sultan Gazi ve Bahçelievler'de miting yaptı. Konuşması sırasında prompter gidince çok sinirlendi. Ekibini sert bir dille azarladı. O anlar hem kameralara hem de mikrofona yansıdı.
Buyurun cambazlar, ahlaksızlar, terbiyesizler domatesi, patatesi on beş liraya, yirmi liraya çıkardılar. E şimdi marketlerde yedi buçuk liraya düştü. Bu ne demek biliyor musunuz? Şu seçimden sonra sıkıysa bunlar bu oyunları yapsın. Hepsi soluğu nerede alacak biliyor musunuz? Yargıda alacak.
İsim vermedi ama fiyatlardaki artışın sorumlusu olarak işaret ettiği kesimlere sert ifadeler kullanırken öfkesi ekibine yöneldi. Danışmanıyla arasında geçen diyalog mikrofona da yansıdı.
Ya Orhan, bunlar manyak mıdır? Nedir ya?
Bu, bu yeni ekip, yeni ekip yani mahvolduk ya vallahi billahi.
Yapmayın. Yani beni küfür ettirmeyin, küfür ettirmeyin.
Haklısın.
Yeni ekip, yeni ekip yok. Ya geri alacak icabında. Makaslar nerede? Makaslar, makas, makas, makas.
Cumhurbaşkanı Erdoğan İstanbul'da Sultan Gazi ve Bahçeli Evler'deydi. Mitingleri öncesinde Barbaros Hayrettin Paşa Camii açılışında konuştu.
Bu arada tabii pazar gününü de unutmuyorsunuz.
Cami avlusunda seçim mesajını böyle verdi. Sonraki duraklarında gündeminin önemli başlıklarından birisi de ekonomiydi.
Her yıl Mart, Nisan gibi ülkemizde bu patates, soğan fiyatı tartışması çıkartılır. Fiyat dalgalanmaları tamamen mevsim geçişi, maalesef ahlaksızlıkla alakalı. Tabii bunları söylerken gıda ve kira başta olmak üzere milletimizin canını yakan hayat pahalılığını asla görmezden gelmiyoruz.
Erdoğan hayat pahalılığının farkındayız dedi. on dört Mayıs'ta destek istedi.
Bazıları bizden yana olmazsa, hatta bize karşı olduğunu gösterirse bunların hışmından kurtulabileceğini mi sanıyor? Sandığın kazası belki olur ama maliyeti çok ağırdır.